Buradaki zahmet nokta bile olsa ahirette o nokta kalkacak, rahmet olacak. Yani bir nokta dahi bir zahmet çeksen Allah adına, İslam adına, tamam mı? O zahmet ahirette çok büyük, senin ebedi bir rahmet senin için o. Bir nokta dahi ahirette çok büyük iş görüyor ya. İnsan ondan sonra diyor ki ya Rabbi beni dünyaya göndersen ben senin dinin uğruna bırak namaza gitmeyi, teheccüde kalkmayı, zikrullah, sünnet seniye, zahiri, batını süsleme, İslam'ı yaşantı. Ya Rabbi ben senin uğruna paramparça olmak isterdim. Bu ne acayip bir ahiretmiş burası. Her giden pişman oluyor. Her giden pişman oluyor. Yani Allah adına 100 TL veren adam niye 500 olmadı ya? Aha, kaldı da ne oldu evde? Evde kaldı da ne oldu? Evde israf. Zaten ev almış başı gidiyor. Ama İslam, Kur'an zayıf. Bak şu anda az önce şeriattan bahsettim. Her mahalle medrese açılmış olsaydı bu millet şeriatı öğrendi. En azından biz bu yolda ölürdük ya. Bir mücadele içinde ölürdük. Hani mücadele? Sen kendi evinde mücadele yok ya. Kendi şahsına mücadele yok ki. Senden ne köy olur ne kasaba olur ya. Sen para biriktir abi. Para biriktir. Sonra miras. Namaz kılmayanların mirası iyisin senin. Ondan sonra üst üste namaz kılmayan zürriyetler çoğalıyor. Şu an Türkiye bak %5. %2,5 kaldı.
%2,5 mu?
Tabii ya.
O kadar az mı ya?
Ya sen öyle zannettin. Git camilere bak ya. Maraş'ta Sütçü İmam şehit olmuş. Vatan uğruna, İslam uğruna, namus uğruna, başörtü uğruna şehit olmuş. Maraş'ta 236 tane cami var. 30 tane cami bile dolmuyor. Küçük araştırmışlar. Küçük camiler bile doldurmuyor. Bu dedim 15 sene önceki araştırmaydı. Şimdi Sütçü İmam Üniversitesi'nde akşam olunca oradaki hoca arkadaş anlatıyor. Akşam olunca diyor genç kızları Mercedes arabalar geliyor. Bağ evlerine götürüyor onları. Sütçü İmam Üniversitesi tabelanın altına kızları alıp götürüyor. Bağ evine fuhuşa gidiyorlar ya. Düşün bu kız üniversite okuyacak da vatana millete hizmet edecek, öyle mi? Sektör olmuş. Piyasa olmuş. Yani diğerleri ne alemde? Nefis ya ateşle barut yan yana durur mu ya? Bunu Allah niye haram kıldı?